Evet sevgili akrep burçları, bugün sizin için niyet ettik, dilek tuttuk ve falınıza geçiyoruz. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Evet. Oo. Bakın bir sevinç gözyaşınız var. Uzun zamandır çok istediğiniz bir şey varmış. Yani öyle bir oluyor ki. Bu gönül işleriyle de alakalı olabilir tabii. Yani beklediğiniz bir haber. Bu işle de ilgili olabilir. Uzun zamandır bir işte çalışmayanlar ve haber bekleyenler, mülakat sonucu bekleyenler, sizin için de olabilir bu. Şöyle öncelikle size göstereyim. Bakın belki anlayanlarınız vardır ya da bakmak isteyen. Evet arkadaşlar, bakın şurada bir askılık çıkmış, askı çıkmış. Yani bu demek oluyor ki size böyle sırtınıza yük olan birisi var. Yani nasıl bir şey, maddi olarak diye düşünmeyin. Yani ne bileyim, size bağımlı hale gelmiş, sizsiz yaşayamayan, bu sevgiliniz de olabilir ama artık çok bıkmışsınız. Hani bu şey gibi değil, çocuklarınızın size bağımlı olması gibi değil. Bu eşler olabilir. İçinde R harfi bulunan bir şahıs size yük olmuş. Belki de şöyle bir şey, yani mesela dertlerini anlatan biri sürekli. Yani sizi dert sahibi yapıyor sürekli. Bu kişiden biraz uzak durmanız gerekebilir. Yani sizin psikolojiniz açısından. Ay siz bazılarınız, yani bazı akrep burçları sanki evlenmeye karar vermişken bundan vazgeçmiş gibiler. Ama bunların sebebi hep nazardan olmuş. Yani eğer böyle bir durum varsa emin olun eski sevgiliniz size geri dönecektir. Ve şu aralar yani tekrar bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Bu ayrılan arkadaşlar için de geçerli. Yani kısa bir dönemde ayrılmışlarsa, yakın bir dönemde sizin geri dönme olasılığınız çok yüksek. Çünkü nazardan olmuş, yani gözden olmuş. O kadar uyumlu bir çiftmişsiniz ki etrafta çok kıskanılmışsınız yani. Hep konuşma çıkmış falınızda. Konuşmalar, konuşmalar. Ama güzel kalabalıklar görüyorum. Bir böyle arkadaş çevresi çok olan bir insansınız. Yani insansız yaşayamıyorsunuz hatta, o derece diyebilirim. Seviyorsunuz yani, siz de konuşmayı seviyorsunuz ve çok konuşuluyorsunuz da.
Ay, resmen bir kısmetiniz var. İçinde C harfi olan, yeni tanışacağınız biri, yüksek ihtimal. İsminde ya da soy isminde C harfi olan birisiyle bir ilişkiniz başlıyor. Ya bu arkadaş olabilir ama yani daha çok sevgili gibi görüyorum. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar. Böyle sanki çok uykusuz geceler geçiriyorsunuz bu aralar. Böyle uyku problemleri çekiyorsunuz. Bu çok düşünmekten oluyor. Yani birazcık kafanızı rahatlatmanız gerekiyor. Hani bitki çayları içebilirsiniz. Çok stresli günler mi yaşadınız? Hani ne yaşadınız bilmiyorum ama bir uyku problemi yaşamışsınız yani. Yani çok ileri gidenler bir nörolojiye de gidebilirler yani. Ya da psikiyatriye, yani bir uyku probleminiz kronik hale geldiyse artık bunlara da başvurabilirsiniz. Ay bir tane yaşlı kadın var. Yani bayağı 60 yaş üstü bir kadın. Böyle sizi sanki el bebek gül bebek büyütmüş. Anneniz babanızdan çok o kadın büyütmüş gibi. Sizin üzerinizde emeği olan bir kadın. Size duası çok fazla. Yani ve sizin bir başarınız olmuş, o bundan gurur duymuş. E harfli biri olabilir. Ve size anlatmayı, konuşmayı çok seviyor. Allah da uzun ömür versin. Çok tatlı bir kadın. Bakın sizin birikiminiz var iki yerde. İki yerde bir birikiminiz var. Fakat bunu harcamayı düşünmüyorsunuz. Daha küçük küçük şeyler alıyorsunuz. Daha tatil için bütçe ayırabilirsiniz. Sanki bu bir araba gibi. Araba için bir birikim gibi ya da arabanız varsa artık daha büyük meblağda bir şey için. Yani bir birikim yapıyorsunuz ya da kendinizi garanti altına almak için bir birikiminiz var. Temmuz ayında da bu çoğalıyor. Sanki iş yükünüz de artıyor gibi. Yani para kazanma hacminizde de bir artış oluyor. Ay siz sanki biriyle bir tartışma yaşamışsınız. Bir komşunuzla gibi ya da iş arkadaşınızla ama bu sevgili falan filan değil. Yani bir tartışma yaşamışsınız ama haklıyken haksız duruma düşmüşsünüz. Bu sizin içinizde çok büyümüş. Yani ne bileyim bazılarının vücuduna vurmuş bile olabilir yani. Ama eden bulur yani. Bunu bu kadar stres yapmaya gerçekten gerek yok. Ve göreceksiniz onu. Hani ne yaptıysam Onun sonucuna katlanacağını göreceksiniz. Yani diğer insanlar, çevrenizdeki insanlar sizden yana tavır alacak. O yüzden içiniz çok rahat olsun. Böyle bir meşale yakmışsınız ya. Böyle bir öncü gibisiniz. Siz daha çok fikir insanı mısınız acaba? Bilemedim böyle. Daha çok fikirleriyle ön plana gelen bir insansınız herhalde. Çalıştığınız şey de buna yönelik olabilir. Ya da insanlar sizin sözünüzü çok dinliyor, çok önemsiyor. Mesela bir tartışma olduğunda hakem gibi en son size sorabiliyorlar. O yüzden aranılan da bir insansınız. Tabii bu size birazcık terzi kendi söküğünü dikemezmiş hesabı, kendi hayatınızda kararlar alırken çok yardımcı olamasa da başkaları için bu çok hayati önem taşıyan bir özellik. Bu yönde hatta şurada belki görebilirsiniz. İnsan kafalı at çıkmış. Yani siz bunu işe de dönüştür ya da iş hayatınızda hani fikir hayatıyla ilerleyebilirsiniz. Belki bir yazarlık yapabilirsiniz. Yazma yeteneğiniz varsa en azından bunu deneyebilirsiniz. Bakın tavus kuşu çıkmış. Sanki bu yönde bir çalışma yapıp para kazanacaksınız gibi. Bir fikir ortaya atıp ya da yani mesela bu şey de olabilir. Bir ticarete girmek bile olabilir. Yani daha çok ben yazarlık olarak düşündüm fakat bu şekilde gözüküyor. Evet. Bakın Türkiye haritası çıkmış. Türkiye haritasının batı kısmında Muğla tarafları, Denizli taraflarında bir il. O tarafa gidiyorsunuz gözüküyor. Ya temelli gidiyorsunuz ya tatile gidiyorsunuz ama mutlaka o taraflara gidiyorsunuz gözüküyor. Şu Orta Karadeniz bölümünde de bir yakınınız mı var artık? Ya da bir turla mı katılacaksınız? Ne yapacaksınız? Hani oralarda çıkmış gibi ama siz mutlaka Ege bölgesinde bir yere gidiyorsunuz. Hatta bu taşınma da olabilir. Özellikle İstanbul'da yaşayan arkadaşlar sanki o tarafa bir taşınıyor gibiler. Ya da bu şöyle de olabilir. Ataması bekleyen arkadaşların hani bu civarlarda bir ataması olacağı anlamına da gelebilir. Yani şu Orta Karadeniz, Artvin tarafı gibi, Ege tarafları gibi bir atama şeklinde olabilir. Ya da mesela askere gidecek arkadaşlarımız için buralar çıkma ihtimali yüksek. Dediğim gibi siz çok kalabalıktan çok hoşlanan bir insansınız. Yani yalnız kalmayı adeta sevmiyor gibisiniz. Ve bu da sizin için çok iyi oluyor. Yani kalabalıkla nasıl yaşayacağınızı çok iyi biliyorsunuz. O şekilde. Genel olarak iyi çıkmış falınız. Bir de tabağınıza bakalım. Evet, dileğimizi tutuyoruz. Çok güzel.
Evet. Hop. Şöyle dileğimizi göstereyim. Büyük meblağ. <laughs> Sanki büyük bir dilek tutmuşsunuz gibi, zor bir dilek gibi. Bu maddi bir dilekse olmasına zaman var. Duygusal hani yönde bir dilekse olmuş bilin yani. <laughs> Olmuş zaten. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Siz hanede çok anaç bir insan olarak biliniyorsunuz. Yani erkek ya da kadın fark etmez. Böyle daha koruyucu, daha anaç bir yapınız var gibi gözüküyor. Daha böyle hani küçük korunan, kollanan değil de sizin daha çok başkalarını koruduğunuz, kolladığınız gözüküyor. Ve siz bundan mutluluk duyuyorsunuz ve bu güzel bir özellik. Evet. Bir tane yılanınız var ya. Hane içine girmeye çalışıyor. Ama <laughs> ne derler, yılanın başını küçükken ezeceksin misali, siz onu eziyorsunuz yani hiçbir sıkıntınız olmuyor ama etrafınıza biraz dikkat edebilirsiniz. Bir de şöyle baktığınızda kabarık bir gelinlik çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu dönemde evlilik teklifi alabilirsiniz. Bu çok yüksek bir ihtimal. Üzerinizden de bir kötülüğü savuyorsunuz. Bir kötü enerji gidiyor. Yani bir yük varmış. Böyle pardon. Yük varmış demiştim ya en başta da, sırtınızda bir yük var. O sizden yavaş yavaş gidiyor. Artık daha böyle kafa olarak rahatlayacağınız bir döneme giriyorsunuz Temmuz ayından itibaren. Belki 2020 size çok şey gelmemiş olabilir. Biraz yoğun başlamış olabilirsiniz ama bu süreçten sonra şey yapıyorsunuz. Daha rahatlıyorsunuz. Ve bir şey değil mi? O birikiminiz vardı sizin, tabağınızda çıkmıştı. O birikiminiz en az 3 katına çıkıyor diyebilirim. Yani hiç bu kadar belki para kazanmadınız. Para kazanma yolu da buluyorsunuz. Ve kafanızdaki o maddi en azından sorunlar ortadan kalkıyor. Böyle sanki birinden bir şey dilemişsiniz ama onun hiç haberi yok. Yani biri keşke bunu yapsa demişsiniz ve sanki o sizden bunu duymuşçasına onu yapıp onu getiriyor. Ya istediğiniz bir şey oluyor. Küçük bir hediye bile olabilir. Yani sizin istediğiniz mesela bir şey istemişsinizdir. Mağazada bakmışsınızdır. Hani o an almamışsınızdır ama birinin almasını bekleyebilirsiniz. Sanki size böyle bir şey geliyor.
İsminde ya da soy isminde Y harfi olan birinden geliyor olabilir. Ve çok güzel çıkmış. Evet. Daha çok yalnız yaşayan biri gibi ya da çekirdek aileymişsiniz gibi çıkmış. Fakat dediğim gibi bir evlilik teklifi olabilir. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.